Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süper bardak oyunu oynuyoruz. Şöyle. İçinde 49 adet fotoğraf var. Bir de bir tane zil, bir de kaç tane bardak? 30 tane. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu da zil.
5 tane renk var arkadaşlar.
Bunlar da kartlar. Şöyle koyalım. Arkadaşlar oyunun sonunda en çok kart toplayan 200 TL ödülünün sahibidir.
Evet. İnşallah 200 TL benim olur. Amin.
İnşallah benim olur.
Arkadaşlar şunu kenara koyalım.
Kedimize ev alacağım çünkü.
Koy.
Ben kedimize yatak alırım. Fındık. Hadi dizelim.
Şöyle.
Ben dizdim.
Hemen dizelim.
Şimdi ben şunu alayım. Şöyle herkes.
Arkadaşlara göster hemen hemen.
Arkadaşlar bu böyle.
Şimdi koyar koymaz başlıyoruz hadi.
Şöyle.
Başla.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Yaptı. Ne hızlı yaptı ya.
Doğru mu?
Yaptı hızlı.
Hızlı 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 hadi.
Ben niye affediyorum ya?
Devam devam. Devam devam devam. Hadi.
Bekleyin.
Sonuçta parayı almayan ben oldum.
Arkadaşlar böyle.
Hadi hemen koy, hemen hemen.
1.
2.
1, 2, 3.
Aa doğru.
Arkadaşlar ben yaptım.
Yanlış.
Yo doğru.
Aa doğru.
Doğru arkadaşlar.
Ben de basıyorum yanlış çıkarsa diye ya.
1-1 olduk abimle beraber. Abimle beraber 1-1 olduk.
Arkadaşlar bunu da bunları Trendyol'dan alabilirsiniz.
Ben de 0.
Şimdi
O çekmiyor mu orada kazanmayı?
abi şu abi
Evet. Ben çektim.
Neyse sorun yok ya.
tamam böyle kalsın.
Hemen hemen hadi.
Şimdi gösterelim. Bakın.
Çocuk. Hadi.
Şudur kartımız.
1 2 3.
1, 2, 3. Bir dakika lan ben daha başlamadım.
<laughs> Bu arada güzel arkadaşlar.
Bardak gitti.
Ben yaptım. Ben aldım.
Aa bardak yok.
Yaptım.
Basmış mıydın?
Bastım.
Lan nereye gitti?
Bardak yok. Gel buraya.
Kedi bardağı alıyor.
Kedi gösterdi.
Gel buraya. Allah.
Ya of ya.
Gel fındım.
Arkadaşlar bu da fındık.
Fındık. Gel aşkım.
Neredeyse 4 aylık olacak.
Allah'ım.
Değilse hemen hemen.
Şimdi 3 aylık, 3 aylık 20 günlük.
Bir dakika, bir dakika. Otur. Burada kal bak, sakın gitme.
Çıkarıyor.
Dur bekle.
Dur hayır.
Tamam. Ben çekeyim onu ya.
Hadi başlayalım.
Hayır ben çekeceğim.
O kadar da uzağa koymayın, ben göremiyorum. Hadi.
Öyle.
1, 2,
Durun
2, 3,
3.
bekleyin bekleyin göremedim tekrar.
dur dur.
1.
2, 3.
2, 3.
Ya. Son anda şunları yapmıştım.
Bakayım.
Buna basayım.
<laughs> Arkadaşlar hep yere düşürüyor.
Ya doğru yapmış ya.
Şansı kötü.
Ya çekin yan yana yüz ya.
Arkadaşlar yaptım. Çok komik.
Ya.
Ben sıfırda kaldım arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle
Sıfırda kaldık. Bunda 3 tane kart oldu.
koyuyoruz. Hazır mısınız?
Bekle.
1, 2, 3.
Bekle.
Hayır koydum. Niye çıkarıyorsun elimi?
Arkadaşlar ben hala yapıyorum.
Elimi niye çıkarıyorsun? Ben zil çaldım.
Al. Tamam al. Devam ki.
Ya en azından bir tane şeyim oldu ya. Bir dakika ben çekiyorum şimdi.
Benim de bir tane var.
3 benim.
Şöyle ters mi çekiyorum?
Zaten hep o yanıyor.
Ha şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
1.
1, 2, 3.
2, 3.
Ben de karıştırdım hangisi üstte hangisi altta olacak diye.
Aa doğru mu? Bekle. Bekle bakalım ilk önce.
Devam. Ya tamam, yaptı yaptı, bu yanlış yapmaz ki.
Vallahi doğru. Yaptım işte.
Yanlış yapmaz.
Temasçıyım ben.
Ya 200 TL para ödülü var burada ya, kazanmak istiyorum. Hadi.
Ben de arkadaşlar, korkmayın. Dondurmalar.
1, 2, 3.
2, 3.
Ne bastın?
Aldı ya, aldı.
<laughs>
İnatçı.
Şimdi ben çıkarayım kartı. Gel aşkım.
Arkadaşlar şunların yarısını çıkartalım.
Hayır dur.
Çünkü çok.
Evet. Video çok uzun sürer. 1 saat 2 saat sürer.
Şöyle. Kenara koy.
Bunlar yeterli bence ya. Burada bir 15 kart var.
Yeterli yeterli.
Şunu ben çıkarayım.
Yok biraz şöyle koyayım ben.
Çünkü ben kazandım. Şöyle.
Şöyle.
Pasta arkadaşlar.
Tamam.
Hayır hayır koy. Koy.
Hayır o kadar da abartmayalım.
Tamam.
Hayır yeter.
Hadi. Hadi.
1, 2,
2, 3.
Aa ben göremedim ama.
3.
Ya ben göremedim ama ya.
Tamam. Doğru al.
<laughs> 200 TL para ödülü var. Bunu kazanmam lazım.
Mutsuzluğa varmayın. Değişebilir direkt.
Şöyle arkadaşlar. 1, 2, 3.
3. Zaten yanlış yaptım.
Koymamıştın. Elini çeker misin? Koymamıştın. Bakın arkadaşlar. Doğru.
Ya bana ne oldu ya?
Doğru. Ya. Ya.
Arkadaşlar ben mutsuz.
Bitirmeden elini koyuyor kimse basmasın diye. Uyanık.
Arkadaşlar mutsuzluğa varmıyor. Çünkü onlarda bunda 3, bunda 1, bende 4.
Baykuş. Ama bu çok karışık.
Yok.
1, 2, 3.
2, 3.
<laughs> Ay bastım.
Hayvan gibi oynuyor.
Böyle olmaz.
Hay böyle olur. Arkadaşlar olmadı mı?
Tamam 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 tamam.
Tövbe.
Deve şey yapmayacağım.
Kedi gitti.
Hadi.
Tamam dur. Şöyle arkadaşlar hayvanlar var, karışık hayvanlar.
Az kaldı ya. Biraz daha ekle, biraz daha ver. Ama az.
1
Dur.
1, 2, 3.
2, 3.
Zaten yanlış yaptım.
Bu ne <laughs>
Ya doğru yaptım. <laughs> Bir şey olmaz ya, oyun bildiğiniz oyun. Kaç oldu? Ya ben mi öndeyim, sen mi öndesin?
Ben bence. Hadi.
1.
Arkadaşlar böyle.
Ben göremiyorum ki.
Al böyle.
1, 2, 3.
2, 3.
Hayır ya, yanlış yapmışım.
Yanlış. Tamam al.
Doğru yapmışım.
Peki şükür. Koy çek.
<laughs> Bakın.
Allah çıkardı. Arkadaşlar göster. Kartı göster.
Göster.
Arkadaşlar kart şöyle.
Hadi.
1, 2, 3.
2, 3. Şöyle şöyle.
Ya zaten bunlar birleşik oldu ya. Onun için zaten ben kazanamıyorum.
Hay ben bastım, bastım. Doğruymuş. Oluyor.
Şöyle. Ya.
Şöyle kartımız. Üst üste hayvanlar arkadaşlar.
Koy. Dur. 3'e kadar sayacağız.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Allah yanlış yapmışım.
Lan hep düşüyor yere ya.
Bakayım doğru mu? Doğru.
Hep yere düşüyor.
<laughs>
Devam ki.
Arkadaşlar son iki.
Hemen göster hemen. Hayır 3.
3. 3. Maymunlar. Korsan. Korsan diyorum.
1, 2.
Aa ben göremedim ama.
Dur dur dur. 1, 2, 3.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Hayır.
Aha ben.
Ya bir tanesini de karıştırmış.
Aldım. Aferin. Uyanık.
Uyanığa bak.
Son iki.
Ya keşke söylemeseydim ya yanlış yaptığımı.
Bekle, bekle, bekle.
Pardon.
Arkadaşlar bunlar görmemişlerdi.
Bekle.
Keşke göstermeseydim yanlış yaptığımı. Neyse çek. Hızlı ol hadi.
Göster.
Arkadaşlar bu da şöyle.
200 TL para ödülü burada duruyor gözümün önünde.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ah! Aldım. Yok o 200 TL para benim.
Arkadaş hep yere düşüyor, hep.
<laughs> Sonuncu kartım.
Yeter artık ama he.
Koy.
Yeter ama he, bıktım.
1, 2, 3.
Sıç.
Hile yaptı. Hile yaptı.
Hayır hile yoktu. Ben dizdim mi arkadaşlar?
Doğru. Bak.
Dizdim mi? Ya ben dizmiş miydim? Dizmiş miydim? Hayır direkt başladım.
Yamuktu.
Direkt başladım. Hayır.
Taş makas üçümüz taş makas.
Hayır. Hayır.
Taş makas.
Yapamıyorum. Arkadaşlar ben kazandım. Yorumlara yazın. Ben kazandım.
Taş makas.
Kabul etmiyorum.
Taş makas.
Kabul etmiyorum. 200 TL para benimdir. Bence sayalım. Senin de kazanma ihtimalin var senin. Sayalım.
Arkadaşlar kim hile yaptı bakın. Yorumları yazın.
Evet bakın arkadaşlar.
Hayır.
Direkt 3. 3.
1, 2, 3,
Bitti.
4,
Direkt 3.
5, 6.
5, 6. Kaç? 8. Hileyle kazandı ama.
Hile değil. Arkadaşlar izleyin yorumlara yazın. Yorumlarınızı bekliyorum.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, desteklemeyi unutmayın.
200 TL benimdir. Gel.
Bay bay. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bye bye.
Görüşürüz.